Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali Ne Cenm Suresi Bölüm 2. Bismillahirrahmanirrahim. 26. Yarın onlar, yalancı ve şımarığın kim olduğunu bileceklerdir. 27. Gerçekten onları imtihan etmek için dişi deveyi gönderen biziz. Sen onları gözetle ve sabret. 28. Onlara, suyun aralarında paylaştırıldığını haber ver. Her biri kendi içme sırasında gelsin. 29. Arkadaşlarını çağırdılar, o da, bundan cüret alarak, kılıcını kaptı ve deveyi kesti. 30. Bu azgınlara, azabım ve uyarılarım nasıl oldu? 31. Biz onların üzerlerine korkunç bir ses gönderdik. Hemen hayvan ağılına konan kuru ot gibi oluverdiler. 32. Andolsun biz Kur'an'ı, anlaşılıp öğüt alınması için kolaylaştırdık. O halde düşünüp öğüt alan yok mu? 33. Lut'un kavmi de uyarıcı peygamberleri yalanladı. 34. Biz de üstlerine taş yağdıran bir fırtına gönderdik. Ancak Lut ailesini seher vakti kurtardık. 35. Katımızdan bir nimet olarak. Biz şükredeni Düşünüp ibret alan yok mu? 52. Yaptıkları her şey kitaplarda, amel defterlerinde mevcuttur. 53. Küçük büyük her şey satır satır yazılmıştır. 54. Takva sahipleri cennetlerde ve ırmakların kenarlarındadır. 55. Güçlü ve yüce Allah'ın huzurunda hak meclisindedirler. Amin. Sadakallahu azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.